gerçekten Türkiye'de e, diktatörlük, otoriterlik pek yaşayacak bir sistem değil. Yani bunu e, bilmez mi Tayyip Erdoğan? Elbette bilir. Yani e, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk e, 40 yılında e, eleştirdiği neler varsa, e, orada otoriterliğin parçaları olan şeylerdi. Yani o dönemin özellikleri. E, bütün dünyada da zaten bir otoriterleşme vardı o dönemde. E, Almanya'da, işte İtalya'da, hatta İngiltere'de bile ee, otoriterizm e, tavsiyeleri giderek siyasileşmiş ve devletleşmişti. E sonunda neler olduğunu, neler yaşandığını biliyoruz. ve Bugünden geriye dönüp e, eleştiri yaptığımız zaman, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk dönemiyle ilgili hep özgürlükler konusunu, demokrasiden uzaklaşma konusunu dillendiriyoruz. Tayyip Erdoğan da bunu yapıyor. E şimdi böyle bir insan 2016 yılında dünya çok bambaşka bir dünya haline gelmişken kalkıp da tekrar o eleştirdiği türden eleştirileri üstlenecek bir yönetimi getirmeye çalışır mı? Ben geçici olarak görüyorum.